Çocukluktan yetişkinliğe geçerken anne baba, okul ve yaşıtlardan etkilenir birey. Toplumsal davranışta önemli değişiklikler olur. Yeni bir kimlik arayışı içine girer. Bir yandan bağımsızlık isteği artar, öte yandan bağlara da gereksinim duyar. Bu iki gereksinim arasında yaşanan çatışmaları çözmeye çalışır hep.
Çocukluktan yetişkinliğe geçilirken bireyin yaşamında anne babanın yeri göreli olarak geri plana çekilir. Arkadaşlar giderek önem kazanmaya başlar. Bu dönemde yaşadığı hızlı değişimle baş etmeye çalışan genç yeni deneyimler edinir. Bu dönemde kendisi için önemli olan diğerleri tarafından desteklenmeye ve onlarla iletişim kurmaya gereksinim duyar. Böylece kendisi gibi aynı değişiklikleri yaşayanlara, yani yaşıtlarına yönelir. Gencin yakın ve sıkı arkadaşlıklar, dostluklar kurmadan topluma açılması olanaklı değildir. Bu nedenle arkadaşlık ilişkileri bireyin toplumsallaşmasına öncülük eder.
Kuşkusuz arkadaşlık erken çocukluk döneminde başlar ve sonraları gelişir. İlköğretimin ilk yıllarında arkadaş edinemeyen bir çocuğun ergenlikle birlikte arkadaş topluluğuna karışması pek olanaklı değildir. Ailesi gence çeşitli konularda destek olabilir. Ancak onun birebir arkadaşı olamaz. Ailenin sunduğu sevgi, destek, gencin arkadaş yoksunluğundan kaynaklanan yalnızlık ve eksiklik duygusunu gideremez.
Arkadaşlığın gençlik döneminde diğer yaşam dönemlerine göre daha fazla önem taşıdığı söylenebilir. Araştırmalar destek ağını oluşturan ana baba, kardeş, arkadaş, komşu, öğretmen gibi kişilerden en çok arkadaşların gençler için destek sağlama işlevi taşıdığını göstermektedir. Kurdukları arkadaşlıklar gençlerin yaşadıkları çeşitli gerilimlerden kurtulmalarına yardımcı olur. Ayrıca birbirleriyle duygu ve düşüncelerini paylaşabilmelerine, kendilerini ve çevrelerini tanımalarına katkıda bulunur. Kuşkusuz arkadaşlığın daha pek çok işlevi var gencin yaşamında. Acaba bunlar neler? Hoş geldiniz Sayın Melike Türkan Bağlı.
Hoş bulduk.
Arkadaşlığın başka ne gibi işlevleri var? Neden bu denli önemli gencin yaşamında arkadaşlık?
Arkadaşlık gencin yaşamında gerçekten de çok önemli. Gençlik bir geçiş dönemi. Çocuklukla yetişkinlik arasındaki bir basamak. Bu basamağın en önemli özelliklerinden biri gencin kimlik duygusunun gelişmeye başlaması. Daha doğrusu gelişmekte olan kimlik duygusunun hız kazanması.
Bu çerçevede gencin özellikle kendisine eşit durumda olan kişilerden gelecek olumlu geri bildirimlere çok ihtiyacı var. Onlar tarafından kabullenilmeye, onlar tarafından güvenilir bulunmaya ihtiyacı var. Gencin yaşamında, hepimizin yaşamında olduğu gibi farklı türde ilişkiler var. Bu ilişkilerden bir bölümü birebir eşit taraflar arasındaki ilişkiler, bir bölümü de birbirinden farklı düzeyde olan kişiler arasındaki ilişkiler. Örneğin gencin yaşamında annesiyle babasıyla kurduğu ilişki dikey ilişkiler grubuna giriyor. Ama arkadaşlar arasındaki ilişki yatay ilişkiler grubuna giriyor. Dolayısıyla bu iki ilişki türü birbirinden farklı ve farklı doyum kaynakları sağlıyor gence. Özellikle kimlik duygusunun gelişmesi açısından gencin kendisine denk insanlardan gelecek, demin de söylediğim gibi olumlu geri bildirimlere ihtiyacı var. Duygusal bütünlük açısından, kendisini değerli hissetme açısından önemli bir aşama gençlik dönemi. Arkadaşlığın bireyin kendisine saygısının gelişmesi, çeşitli toplumsal rollerin denenmesi açısından da önemli bir yeri var. Ve sadece gençlik döneminde değil, bütün yaşam boyunca arkadaşlık, insanların yardımlaşma, yakınlaşma ve benzeri ihtiyaçlarını gidermede çok önemli bir duygusal kurum.
Tüm bu söylediklerinizden arkadaşlığın gencin yaşamında nedenle önemli olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Peki yetişkinler arkadaşlık kavramının biraz daha derinlemesine düşünmeli bizce. Çünkü onlar çocuklarının arkadaşlık kurmalarına ve bu arkadaşlıkları sürdürmelerine yardımcı olmaları gereken kişiler. Peki sizce yetişkinler çocuklarının arkadaşlık kurmalarına ve bu arkadaşlıkları sürdürmelerine nasıl yardımcı olabilirler?
Ana babalar her şeyden önce çocuklarını kabul ederek ve kabullendiklerini çocuklarına yansıtarak buna yardımcı olabilirler. Genellikle gençlerin öyle bir sıkıntıları olabiliyor. Eğer anne baba çocuğuna tam olarak güvendiğini hissettirebilirse, onu kabul ettiğini ona hissettirebilirse başlıca adımı atmış olacak. Ayrıca gencin özerkliğe ihtiyacı oluyor ergenlik döneminde. Anne babasının yaşamına çok da fazla karışmaması yahut karışmadığı bazı alanların olması gerekiyor. Arkadaşlık bunlardan biri. Dolayısıyla anne baba çocuğuna bu konuda belirli bir ölçüde özerkliği sağlamalı ve ortam sağlamalı.
Araştırmalar ergenlik döneminde arkadaşsızlığın önemli psikolojik sorunlara yol açabileceğini gösteriyor. Bu nedenle arkadaşsızlıktan yakınan ya da hiç arkadaş aramayan bir gencin bazı sorunları olduğunu düşünmek pek yanlış olmaz. Toplumsal yaşamda bireyin tek başına kalması ve kendi kendine yetebilmesi olanaklı değildir. Bundan dolayı hiç evinden çıkmayan, uğraşlarıyla oyalanan bir genç evden ayrılma günü geldiğinde uyumsuzluk belirtileri gösterebilir.
Arkadaşlarıyla zaman geçirmediği, hep ders çalıştığı için çocuğundan hoşnut olan aileler vardır. Oysa bu hiç de sevinilecek bir durum değildir. Diğer yandan çocuğuna arkadaşça davrandığını, ona arkadaş eksikliğini duyurmadığını savunan aileler de vardır. Bu tür bir ilişki gerçek bir arkadaşlık ilişkisinin yerini hiçbir zaman tutamaz.
Onların arkadaşlıklar kurması, bunu sürdürmeleri sağlıklı ilişkiler içinde olduklarının bir göstergesi. Bunu unutmamak gerekiyor. O nedenle de çocuklarımızın özelleşebilmelerine yardımcı olup onların dış dünya ile iletişime girmelerini desteklemeliyiz. Peki arkadaşlık kurmaları bakımından kızlar ve erkekler farklılıklar gösteriyor mu? Nedir bu farklılıklar?
Arkadaşlıklar açısından kızlar ve erkekler farklılıklar gösteriyor. Böyle cevap verebiliriz kısaca. Kızların daha yakın ve daha az sayıda arkadaşla arkadaşlık etmek istediklerini biliyoruz. Erkekler ise daha çok etkinliklere yönelik olarak çok sayıda arkadaşla beraber olmak istiyorlar. Ve ergenlik döneminde daha önceki dönemlerde olduğu gibi kızlar da erkekler de kendi cinslerinden kişilerle arkadaşlık etmeyi tercih ediyorlar. Çoğunlukla tabii ki ergenlik döneminde karşı cinsle arkadaşlık da başlamış oluyor veyahut sayısı ve oranı artmış oluyor.
Gençlik öncesinde genellikle aynı cinsten kişilerden oluşuyor arkadaşlar. Daha sonraları karşı cinsli arkadaşlıklar kurulmaya başlanıyor. Yetişkinler bu konuda ne tür bir tutum sergiliyor acaba?
Senin canın sıkkın gibi bugün. Biraz konuşmak ister misin?
Öyle öfkeliyim ki Melis, neden böyle yaptıklarını hiç anlamıyorum.
Kime öfkelisin? Ne yapıyorlar?
Kim olacak? Annem ve babama. Tutturmuşlar Berk'le aramda duygusal bir şey var diye. Cem'de de aynısından kuşkulanmışlardı.
Aranızda duygusal bir şeyler olduğunu düşünüyorlar demek.
Düşünüyorlar da söz mü? Bundan o kadar eminler ki.
Niye böyle düşünüyorlar sence?
Neden olacak? Çünkü o bir erkek. Sanki karşı cinsten biriyle arkadaş olamazmışım gibi. Kız arkadaşlarım gibi erkek arkadaşlarım da olacak. Onlar yokmuş gibi yapamam ya. Okulda birlikteyiz, dershanede birlikteyiz, mahallede birlikteyiz. Elbette aralarından bazılarıyla daha samimi olacağım. Biraz fazla zaman geçirmeye başlayınca sorun oluyor işte. İnsan yalnızca sevgilisiyle mi zaman geçirir? Anlatamadım sadece iyi bir arkadaşım olduğunu.
Benimkiler de seninkilerden farksız aslında. Eve erkek arkadaşlarımdan biri birkaç kez üst üste telefon etmeye görsün, hemen dikkat kesiliyorlar.
Hem ne var bunda canım? Bu o kadar da tuhaf değil. Biriyle duygusal açıdan bir şeyler yaşamam gayet normal. Sanki kendileri hiç yaşamamış gibi.
Sayın Melike Türkan Bağlı, karşı cinsli arkadaşlık kurmaları gençlerin toplumsallaşma sürecinin ayrılmaz bir parçası elbette. Yetişkinlerin bunun önemini daha iyi kavramaya gereksinimleri var gibi gözüküyor. Neler söylemek istersiniz?
Gençlikte arkadaşlığın işlevlerinden söz ettik. Bu işlevler karşı cinsli arkadaşlık içinde söz konusu. Yani genç hem kendi cinsinden arkadaşlarla arkadaşlık ederek hem de kendi cinsinden olmayan kişilerle arkadaşlık ederek kendisine güven, Etrafı tarafından kabullenme, değişik sosyal rollerin denenmesi ve sonuç olarak da sağlıklı bir kimlik gelişimi için gerekli bir süreci geçirmiş oluyor. Dolayısıyla karşı cins arkadaşlık bir kere daha önemli bir olgu olarak karşımıza çıkıyor. Ama yetişkinler aynı cins arkadaşlıkta olduğu gibi davranmayabiliyorlar karşı cins arkadaşlık durumlarında. Çünkü karşı cins arkadaşlıkla ilgili bir takım şüpheleri söz konusu olabiliyor. Daha önceki sorularımız çerçevesinde de konuştuğumuz gibi ana babaların özellikle bu konuda biraz daha duyarlı, anlayışlı, bunun gencin yaşamında vazgeçilmez bir evre ve görev olduğu bilinci içerisinde hareket etmelerinde yarar var. En önemli şey ana babaların çocuklarına güvendiklerini, onları kabullendiklerini hissettirmeleri ve böylece zaten ana baba şundan emin olabilir ki çocukları gerek hem cinslerinden gerek karşı cinsli arkadaşlık sırasında yaşadıkları bir takım sorunlarla ilgili olarak zaten güvenli bir süreç geçireceklerdir. Bir kere daha ana babanın çocuğa güvenmesinin çok önemli bir nokta olduğunu vurgulamak isterim bu çerçevede.
Dün akşam telefonda seninle konuşurken biraz acele ettim. Bir an önce kapatmak istedim. Çünkü annem beni bir gün önce uyardı. Artık daha kısa konuşmamız gerekiyor. Hem bu kadar sık aramandan da rahatsız oluyorlar. Lütfen anlamaya çalış.
Ama Nehir, zaten o kadar az görüşüyoruz ki.
Bunu biliyorum ama kurallara uymak zorundayım Özgür. Yoksa bu kadarını bile ararız.
Bir türlü anlayamıyorum. Gizli gizli buluşsak, dersleri falan alsak daha mı iyi olacak yani? Gayet güzel anlaşabiliyoruz işte. Birbirimize katacak bir sürü şeyimiz var. Bu ilişkinin ikimizi de ne kadar olumlu etkilediğini görmüyorlar mı bunlar?
Yoksa seninkiler de mi bir şey söyledi?
Evet, babam sık sık imalı sözler söyleyip duruyor. Seni bu kadar önemsemem onları endişelendiriyor sanırım. Dersleri boşlayacağımdan korkuyorlar.
Bunlar bize hiç güvenmiyorlar aslında, biliyor musun?
Kızlar ve erkekler arasında duygusal bir arkadaşlık söz konusu olduğunda yetişkinler biraz endişeleniyor. Bu tür durumlarda gösterilmesi gereken doğru davranışlar nelerdir? Kısıtlayıcı ve baskılayıcı davranışlara gençler ne gibi tepkiler gösteriyor?
Kısıtlayıcı ve baskılayıcı davranışları gençler genelde isyan duyuyorlar. Çünkü ergenlik döneminde özerklik gelişiyor ve ergen için öncelikli konu özerkliği, özgürlüğü oluyor. Dolayısıyla herhangi bir ufak müdahale bile genç tarafından çok büyük bir şey olarak algılanıyor. Dolayısıyla da isyan çok önde gelen bir duygu oluyor. Gençler karşı cins arkadaşlıkları konusunda ana babalarından gelen müdahaleye bu isyan duygusuyla karşılık verince ana babalardan da daha da baskıcı bir tutum sergilenmesi söz konusu olabiliyor. Daha önce de konuştuğumuz gibi ana babaların bu konuda Biraz daha anlayışlı, biraz daha hoşgörülü ve biraz daha bu evrenin gencin yaşamında önemli olduğunu fark ettiren bir tavır içinde olmaları ve genci kabullenmeleri çok önemli oluyor. Yani karşı cinsli arkadaşlık yaşamın içerisinde vazgeçilmez bir evre ve genç bunu eğer ana babasından uygun düzeyde güven ve kabul gelirse çok daha sağlıklı bir şekilde yaşayabilir ve ilişkiler arasında bir denge kurması söz konusu olabilir. Gerek karşı cins arkadaşlarından gelen etkilere, gerek hem cinslerinden gelen etkilere karşı ana babanın kaygı duyduğu konularda biraz daha dirençli olması söz konusu olabilir. Ana babalar şu konuda kaygı duymasınlar ki eğer çocuklarını gerçekten kabulleniyorlar ve seviyorlarsa ve bunu çocuklarına yansıtabiliyorlarsa bir takım olumsuz alışkanlıkların kazanılmasında arkadaşlarından, çocuğun arkadaşlarından gelebilecek etkilere karşı çocuk çok donanımlı demektir. Bu konuda bir endişeleri olmaması gerekir böyle bir durumda.
Verdiğiniz bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Diğerinden hoşlanma, etkilenme, sevme. Tüm bunlar yaşamın bir parçası. Yokmuş gibi yapamayız. Genç karşısındakine beslediği duygularından dolayı ayıplanırsa bu duyguları yaşadığında suçluluk duyabilir. Yaşamının diğer evrelerinde de karşı cinsle olumlu ilişkiler geliştirme konusunda sıkıntı çekebilir. Olumsuz ilişkilerse olumsuz sonuçlar doğurur. Hepimiz için.